Ülkemizde bir üretim merkezleri var. Üretim merkezlerindeki hallerimizde herhangi bir sıkıntı yok. Ama Ankara, İstanbul, İzmir, Adapazarı, Bursa gibi hallerimizde pazar, pazartesi, salı, çarşamba günü hallerin kapalı olması, 4 gün kapalı olması zor şartlarda üretimine devam eden üreticilere yeni bir sıkıntı getirecektir. Bu sıkıntıların olmaması için yetkililerden pazar gün veya çarşamba gün tüketim merkezlerindeki hallerin açık olmasını Anamur Bozyazı Ziraat Odası olarak talep ediyoruz. İnşallah çağrımız duyulur ve inşallah bir çözüm yolu aranır diye düşünüyoruz. Bayram tatili münasebetiyle tüketim merkezlerindeki hallerin pazar, pazartesi, salı ve çarşamba gün kapalı olması üretim alanında müthiş derecede bir sıkıntıya sebep olacaktır. Bizim bölgemiz özellikle çilek üretimiyle ilgili önemli bir bölge. Bunun yanında salatalık üretimi var. Şu anda mevsim itibariyle salatalık bir gün toplanıp bir gün toplanmıyor. Çilek de buna keza gün aşırı toplama zorunluluğumuz var. Ancak tüketim merkezlerindeki hallerin pazar, pazartesi, salı, çarşamba gün kapalı olması münasebetiyle üretmiş olduğumuz çiftçinin malı telef olacak, ürün kaybına uğrayacak, kalite kaybına uğrayacak. Malum hepimiz biliyoruz ki şu anda üretici girdi maliyetlerinden dolayı müthiş derecede bir sıkıntı çekmektedir. Bir de bu sıkıntı geldiği zaman sıkıntılar üst üstüne katlanacaktır. Halbuki yetkililer, bakanlık pazar gün ya da çarşamba gün hal açılmış olsa bu kadar sıkıntı